Merhaba arkadaşlar. Şimdi duyu organları ile birlikteyiz. Duyu organları dışarıdan gelen uyartıları algılayan ve beynimizin ilgili bölümüne, merkezi sinir sistemine taşıyan, bunları anlamlı hale getiren organlardır. Şimdi önce görme duyusu ve görme duyusuna neden olan gözün yapısıyla başlıyoruz. Şimdi şöyle gözün yapısını şematik olarak bir çizmeye çalışalım. Şimdi en dıştaki tabakaya biz sert tabaka diyoruz. Ortada damar tabaka var. En içte, şurası sarı benek olsun, A tabaka bulunuyor. Şimdi gözün şekline baktığımızda şu dıştaki şu kısım kornea. Şu boşluk kısmı ön oda. Şu gözün renkli kısmı iris tabakası. Şurası mercek. Mercekle iris arasındaki şu boşluk arka oda. Şurası göz bebeği. Şu kısım camsı cisim. Şurası sarı benek. Şimdi burayı tabakalara ayırdık. Şimdi sert tabakadan başlayalım. Sert tabaka gözün en dıştaki tabakasıdır. Burada bir tek kornea dediğimiz önde hafif şişkinleşmiş yapı bulunur. Bu kornea göze gelen ışığı toplama ve kırma özelliği vardır. Özellikle gece avlanan hayvanlarda kornea tabakası büyüktür. Daha sonra damar tabaka var. Damar tabakada göze renk veren iris tabakası, mercek, irisle merceğin ortasında bulunan göz bebeği, merceği bağlayan kirpiksi kaslar bu tabakada bulunur. Camsı cisim içeridedir. Gözün şeklinin sabit kalmasını sağlar. A tabakada ise Işık kırıldıktan sonra düştüğü nokta, yani görüntünün oluşabilmesi için düşmesi gereken nokta dediğimiz sarı benek vardır. Sarı beneğin içinde koni ve çomak reseptörleri bulunur. Çomak reseptörleri görüntünün şeklini, koni reseptörü ise rengi algılar. Çomak reseptörleri ortada, koni reseptörleri kenarlarda bulunur. Şimdi ışık göze geldiğinde önce kornea tarafından kırılır. Korneadan geçen ışık ön odadan geçer. Ön odadan geçen ışık iris tabakasından sonra arka oda, göz bebeği, göz merceği, camsı cisim ve sarı benek üzerine düşer. Oradan da beyne giderek görüntü oluşur. Evet, görüntünün oluşabilmesi için ışığın bu şekilde bu yolları takip etmesi gerekir. Şimdi dedik ki kornea önde şişkin olan kısım. Bu ışığı kırar. Ön oda şuradaki içindeki sıvı. Bu sıvının miktarları göz tansiyonuna neden olur. Daha sonra iris göze renk veren kısımdır. Bu gözümüzün renkli kısmı aslında bir perde görevi görür. Şöyle ki göze çok ışık geldiğinde perdeler kapanır. Ortadaki göz bebeği küçülür. Az ışık olduğunda perdeler açılır, göz bebeği büyür. Açık renkli göze sahip olan insanlar o yüzden güneşten olumsuz etkilenirler. Çünkü onlar iris tabakası kapansa bile açık renk olduğu için içeri ışık sızar ve fazla ışık bu göze sahip olan insanları rahatsız eder. Mercek ışığı kırar. Kırdıktan sonra ama düzgün olarak kırması lazım. Sarı beneğe düşürmesi lazım. Şimdi merceği bağlayan kirpiksi kaslar vardır. Bu kirpiksi kaslar merceği çekip gevşeterek uzaktaki ve yakındaki cismi görmesinde çok önemli rol oynar. Biz buna göz uyumu diyoruz. Mesela uzaktaki bir cisme baktığımızda uzaktaki cismin ışını bize zaten dağılarak gelir. O yüzden göz merceği bunu fazla kırmaması lazım. Kirpiksi kaslar burada gevşer, göz merceği uzalır ve ışık fazla kırılmaz, görüntü sarı beneğe düşer. Yakındaki bir cisme bakmak istiyorsak ışık daha fazla kırabilmek için göz merceği kalınlaşır ve yine ışık sarı beneğe düşürülerek görüntü net olarak görülmüş olur. İşte uzaktaki ve yakındaki cisme bakarken göz merceğinde gerçekleşen bu değişime biz göz uyumu diyoruz. Görüntü sarı beneğe düştüğünde koni ve çomak hücreleri tarafından bu reseptörlerle algılanır ve Baktığımız şeyin rengi ve şekli algılanır. Şimdi etrafta çomak, orta koni bulunduğu için yoğunlukta yandan gelen bir şeklin önce şeklini, daha sonra rengini algılarız. Evet arkadaşlar, şimdi bir de göz kusurlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi diyelim ki mercek fazla ışığı kırdığında, şöyle şematik olarak göstereyim. Şimdi burada mercek, ya göz yuvarlağımız normalinden basık olduğunda ya da merceğimizin kırıcılığı azaldığında görüntü sarı beneğin arkasına düşer. Görüntü sarı beneğin arkasına düştüğü için bizim bunu sarı beneğe düşürebilmemiz için yine ince kenarlı mercek koyup daha fazla kırmamız lazım. İşte bu göz kusuruna biz hipermetrop diyoruz. Hipermetrop göz kusuruna sahip olanlar uzağı iyi görür, yakını göremez. Ve burada görüntü sarı beneğin arkasında oluşur. İnce kenarlı mercekle düzeltilir. Peki eğer göz yuvarlağımız normalden daha uzun ise ya da merceğimizin kırıcılığı çok fazla arttıysa ışık bu sefer sarı beneğin önüne düşer. Burada kalın kenarlı mercekle bunu düzeltiriz ve böylece ışığı arkaya düşürmeyi başarabiliriz. Buna da miyop denir. Miyop yakını görür, uzağı göremez. Burada görüntü sarı beneğin önünde oluşur ve merceğin kırıcılığı artmıştır. Kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Yaşlandıkça mesela gözümüzün, merceğimizin kırıcılığı azaldığı için görüntü arkaya düşer. Görüntü arkaya düştüğü için biz ince kenarlı mercekle bunu düzeltiriz. Bu göz kusuruna da presbitlik diyoruz. Yaşlandıkça göz merceğinin kırıcılığının azalması. Eğer mercek az veya çok değil de dağınık kırarsa bulanık olarak görülür. Buna da astigmat diyoruz. Bu bulanık görmemizi sağlar. Silindirik kenarlı mercekle düzeltilir. Tabi bazen göz merceğinin önüne yaşlandıkça bazı maddeler birikir. Gözümüze perde indi gibi olur. Buna da katarak diyoruz. Bu da ameliyatla düzeltilir. Evet, gözle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi işitme duyusuyla, yani kulakla devam edelim.
Şimdi kulağın aslında iki tane görevi var. Bir işitme, bir de denge. Şimdi kulağı biz üç kısımda inceliyoruz. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Dış kulakta kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı olmak üzere üç kısım var. Kulak zarının hemen peşine orta kulak geçiyor. Orada da çekiç, örs ve üzengi kemikleri sesin şiddetinin daha da artmasını sağlıyor. Bir de orta kulakta östaki borusu var. Bu da dış basınçla iç basıncı dengelemek için yutağa bağlıdır ve böyle basınç farklılığından dolayı kulak zarının ve kulak içindeki yapıların zarar görmesini engeller. İç kulakta ise yarım daire kanalları, tulumcuk, kesecik, otolit taşları, bunlar dengede görevlidir. Salyangoz, oval pencere, yuvarlak pencere, salyangozun içinde timpanik kanal, vestibular kanal ve en içeride korti organı, bunlar da duymada görevlidir. Şimdi dış kulak, orta kulak ve iç kulağın bir kısmı duymayla ilgili. İç kulağın bir kısmı ise dengeyle ilgilidir. Şimdi duyma olayını şöyle kısaca hemen anlatmak gerekirse, ses dalga halinde mekanik olarak kulak kepçesinden girer. Kulak kepçesinin görevi sesin nereden geldiğini anlamaktır. Kulak yoluna, kulak zarını titretir. Şimdi ses, kulak kepçesi, kulak yolu, kulak zarını geçer. Oradan orta kulağa girer. Sırayla çekiç, örs ve üzengi kemikleri bu titreşimi daha da arttırır. Daha sonra buradan oval pencere, oval pencereden salyangoza girer. Salyangozdan yuvarlak pencereyle çıkar.
En içteki korti organını uyararak uyartı beyne gider. Ve böylece ses algılanır. Yarım daire tulumcuk kesecik içinde sıvı vardır. İçinde otolit taşları. Bunlar da kafayı sağa sola çarptıkça bu otolit taşları sağa sola çarparak vücudumuzun dengesini ayarlamada görevlidir. Evet, işitme duyusu ile ilgili söyleyeceklerimiz de bunlar. Gelelim dokunma duyusuna. Dokunma duyusu organımız deridir. Şimdi deri iki kısımdan oluşur. En üst kısım epidermis ve altta dermis tabakası. Epidermis iki kısımdan oluşuyor. Canlı hücrelerin, ölü hücrelerin oluşturduğu korun tabakası, canlı hücrelerin oluşturduğu tabaka. Burada da renk veren pigmentler bulunur. Epidermisin altında ise kıl köklerinin bulunduğu, reseptörlerin bulunduğu, yağ ve ter bezlerinin bulunduğu canlı yapı dermis tabakası vardır. Şimdi dokunma duyusunu hisseden özel reseptör hücreler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela Pacini basıncı algılar, Krause soğuk, Ruffini sıcak, Meissner ve Merkel diskleri hassas dokunuşları algılar ve beyne uyartı gönderir. Evet, dokunma duyusuyla ilgili bilmeniz gerekenler de bunlar. Şimdi gelelim koku ve burun. Şimdi koku duyusunu algılayabilmemiz için mutlaka kokusunu alacağımız maddenin burun içindeki mukusta çözülmesi gerekir. Şimdi şöyle burnu şöyle gösterirsek güzel oldu. Şimdi buradan hava giriyor. Şurada kalbur kemiği denen bir kemik var. Kalbur kemiğinin bu bölgesine biz şunlara koku çomakları diyoruz. Bunlar reseptör hücrelerdir. Ve koku çomaklarının bulunduğu bu bölgeye de sarı bölge diyoruz.
Havada çözünen, mukusta çözünen bu koku molekülleri bu koku çomaklarına temas ettiğinde koku algılanır ve direkt uyartı beyne kendisi tarafından iletilir. Çok mukus salgılandığında bunların etrafı mukus dolur. Dolu olduğu için de koku reseptörleri koku çomaklarına değemez. O yüzden koku algılanamaz. Kokusunu alamadığımız bir şeyin tadını almada da sıkıntı yaşarız. Yani koku için bilmeniz gereken kalbur kemiğinin üstünde bulunan koku çomakları, bunlar tarafından alınan koku reseptörleri beyne iletilir ve biz bu bölgeye sarı bölge diyoruz. Peki gelelim tat alma ve dil. Dilin üzerinde bir sürü reseptörler var. Şu şekilde dilimizin üstünde tat tomurcukları var. Bu tat tomurcukları dilimizin üstüne bir madde geldiğinde eğer suda çözünebilirse bu tat tomurcukları uyarılır ve beyne uyartı olarak impuls gönderir. Şimdi bir dili şöyle baktığımız zaman dilin uç kısmı tatlıyı, şu arka, şu yanlar tuzluyu, şu biraz daha arka taraflar ekşiyi ve dilimizin kökü ise acı tadını algılamada çok daha fazla etkilidir. Evet arkadaşlar, duyu organlarıyla ilgili bilmeniz gerekenler bunlar. Bunlarla ilgili özellikle reseptörlerin isimleriyle ilgili sorular gelebilir. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde bir sıkıntı yaşamazsınız. Duyu organları konumuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.